Düzlemdeki iletken tel üzerinde bulunan KL metal çubuğu şekildeki gibi dengededir. Sayfa düzlemine dik ve içe doğru düzgün manyetik alan büyüklüğü düzgün olarak azaltılıyor. Çubuk ile tel sürtünmeler önemsemediğine göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ortamdaki manyetik alan içe doğruymuş ve manyetik alan şiddeti düzgün olarak azaltılıyormuş. Azalınca azalmasını istemez meşhur Lenz kanunundan dolayı dengelemek için arkadaşlar aynı yönde bir manyetik alan oluşur ki bu olay akının arkadaşlar sabit olması içindir. Peki manyetik alan şiddeti azalınca azalmasını istemez, yani artırıcı yönde bir arkadaşlar manyetik alan oluşur. Manyetik alan içe doğru azalırsa azalmasını istemediği için aynı yönde B üssü şiddetinde bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan değiştikçe şu halka üzerinde, çerçeve üzerinde bir indüksiyon akımı oluşur. İndüksiyon akımı tabii ki akı değişimi sonucunda oluşur. Yönü de meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak manyetik alanı, manyetik alan içe doğruysa kavisi dört parmakta oluşan akıma indüksiyon akımı olur. İndüksiyon akımı da saat yönü doğru. Yani şuradan K'dan L'ye doğru bir de bu tarafa buradaki lambadan yukarı doğru bir akım geçer. Oluşan akım arkadaşlar akı değişimi sonucunda oluştuğu için bu akıma indüksiyon akımı diyoruz. Peki yargıların hangileri doğrudur? Üçüncü yargıdan başlayalım. Lambadan iki yönünde elektrik akımı geçer. İki yönünde değil arkadaşlar, bir yönüne doğru, yani yukarı doğru bir akım geçer. Üçüncü ifademiz yanlış. Peki bir, lambanın yaydığı ışık enerjisi KL telinin kazandığı kinetik enerjinin kaynağı manyetik akı değişimidir. Arkadaşlar akı değişimi sonucunda şu lambamız arkadaşlar ışık verir. Yani akı değişimi aynı zamanda bu arkadaşlar enerji kaynağı olur. Işık enerjisine artı lambanın arkadaşlar bir ısı enerjisine, ki orada bir direnç var. Isı enerjisine artı KL teli de orada durmayacak. Hareketli olduğunda onun da bir kinetik enerjisi olacak. Yani enerji kaynağı manyetik akı değişimi sonucunda oluşuyor. Birinci ifade doğru. Peki KL metal çubuğu dört yönde hareket geçer. Arkadaşlar KL telinden aşağı doğru bir akım geçer ve etrafındaki manyetik alan içe doğrudur. Manyetik alanda akım geçen tele bir manyetik kuvvet etki eder. O etki eden kuvvetin formülü meşhur B çarpı I çarpı L fen bilgisi formülünden bulunur. Ki arkadaşlar yönü de meşhur yine sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Sağ el derken arkadaşlar baş parmak akımı. Akım K'dan L'ye doğru gidiyor. Ve manyetik alan içe doğru dört parmakla gösterince avuç içi etki eden kuvveti, etki eden kuvvet tam bu tarafa doğrudur. F kuvvetidir. O kuvvet sonucunda meşhur bir kuvvet sonucunda dört yönünde doğru hareket eder. O kuvvet eşittir M çarpı A'dan telimizin kütlesi sabit arkadaşlar kuvvet olduğundan ivme değeri olur. Yani cisim dört yöne doğru hareket eder. İki doğru cevap şıkkı.